Sürnezi şu şekilde iki yanı açıktır. Midye gibi düşünebilirsiniz. Hemen şöyle bıçak yardımıyla sivri bir şeyle ayırdık. Şunu midyeyi çıkartır gibi hemen çıkartıyoruz. Burayı kullanmayacağız. Ama şu gördüğünüz küçücük parçayı ikiye bölüyorum tam ortadan. Şu şekilde. Fıtı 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 fıtı. Yem şişinin bir tarafı sivridir. Sivri tarafından tam sivri olan, yani yemimizin sivri olan kısmını geçiriyoruz. Döndürerek geçirdim, tam ortadan arkaya doğru gitti. Buradan sivri olan kısım değil de küt olan kısma doğru gittik. Aldım yem ipimi. Yem ipleri bu arada elastiktir. Tatlı sıkı doluyorum. Yem şişimin delik olan kısmından geçirdim. Şu misinayla yem şişimi gergin tutuyorum. İki tarafta gergin. Hop, sürnezi arkaya doğru iktirdim. Yemimizin görünümü şu şekilde. İğne ucu açıkta. Tam bir kurtçuk. Nasıl yapıyorduk? İki stoper arası boncuk arasında fırdöndümüz var burada. Sinek iğne denebilecek kadar ufak bir iğnemiz. 5 gram da aşağıda kurşun. Tam burada şu şekilde yemimiz dönüyor. Nerede benim kürdanım? Evet. 0.8 5 gramlık atarlı. İlk atışımızı yaptık. Evet. Dostlar, gördüğünüz gibi ilk atış, ilk balık, attığımız gibi geliyor bir şey. Yaklaşamayacağım dostlar. Ondan. Hayır hayır hayır. Otlara girme. Gel bakayım. Allah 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 Allah. Aman ya Rabbim. Bakın daha atar atmaz gördünüz. Küçücük bir kara gözümüz geldi. Kara gözü ne yapıyoruz şimdi? Hadi bakalım dostum. Sana kolay gelsin.